Tıpta fazla kilo diyet ile giderilir. Göz rengi lens ile değiştirilir, saç rengi boya ile değiştirilir. Ama kemik yapısını değiştirmek için çok ciddi operasyonlar gereklidir. Kız istemeye giderler. Evet, iyi çocuk ama, oradaki ama sanki adam öldürmekten mahkum der gibi. Ama yakışıklılık algısından banka hesabına, ömrün kısa veya uzun olmasına kadar birçok şeyi etkileyebiliyor. Burada eski ve özlü bir deyişi hatırlatmakta fayda var. Kaderimizi belirleyen bedenimizin ölçüsü değil, onu kullanma biçiminizdir. Napolyon kompleksi, bazı insanlarda görülen bir durumu anlatmaya yarayan bir benzetmedir. Kısa boylu erkek sendromu da denir. Bu tip erkeklerin aşırı agresif ve otoriter tavırlar sergilediği söylenir. Kişinin kısa boylu olmasından dolayı bu durumu telafi etmeye çalışması olarak da yorumlanır. Bilirsiniz, genel olarak herhangi bir engele sahip kişilerin diğer bir taraflarını öne çıkararak eksiklerini telafi etmeye çalışması düşüncesi yaygındır. Ayakları veya saçları olmayan birinin vücut geliştirme sporu ile uğraşması gibi. Atalarımız ne demiş? Poposu yere yakın olandan korkun. Acaba bu genelleme doğru mu, yanlış mı? Kısa boylu erkekler hiçbir zaman istenen erkek olamazlar. Gerek espri, gerek maddi imkanlar ile bu açığı kapatmaya çalışırlar. Tipi yakışıklı bile olsa, ya sen de on santim boy olsaydı ne canlar yakardın cümlesiyle onlarca kere muhatap olurlar. Gerçi kısa boylu erkekler sinirlendi mi oturtur şeklinde nam salmışlar. Çünkü gerçekten her şeye evet evet dedikleri için biriktirmişlerdir. Ara ara bu birikimlerini boşaltma noktaları olur. Tıpta fazla kilo diyet ile giderilir. Göz rengi lens ile değiştirilir, saç rengi boya ile değiştirilir. Ama kemik yapısını değiştirmek için çok ciddi operasyonlar gereklidir. Hayatın içinde yaşarken sıkıntıları var mıdır? Evet. Kalabalık konserlerde sahneyi bir türlü göremezler. Perde takmakta, ampul takmakta zorlanırlar. Kız istemeye giderler. Evet, iyi çocuk ama, oradaki ama sanki adam öldürmekten mahkum der gibi. Kısa boylu anlamına geldiğini herkes biliyor aslında. Sanki görünüşte hayata bir sıfır geriden başlayanlardır onlar. Daha heybetli görünmek için yüksek araç kullanmak zorunda hissederler kendilerini. Ama direksiyonda küçücük kaldıklarının pek farkında değildirler. Ailelerinin ya laf cambazı ya aile sanatçısı olurlar. Az cesaretli ve esmer olanları aklı kıt zebellahları toplayarak çetebaşı olurlar. Zebellah ne demekse.
Gelelim kısa boylu erkeklerin karakterine böyle bir şeyin etkisi var mı ve bu bilimsel mi soru? Kısa boy, kısa ama hangi boy kısa sayılır ona bir bakalım. Tıbben erkeklerde yüz altmış beş santimin, kadınlarda ise yüz elli santimin altı kısa boy olarak kabul edilir. Cücelik ise kadınlarda yüz yirmi beş santimin, erkeklerde de yüz otuz santimin altıdır. Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı araştırmaya göre dünyada erkek boy ortalaması yüz yetmiş altı santim iken kadınların boy ortalaması yüz altmış üç santimdir. Ortalama en uzun erkek boyuna sahip ülke yüz seksen dört santim ile Hollanda'dır. Türkiye'de ise erkeklerde boy ortalaması yüz yetmiş dört santim, kadınlarda yüz altmış iki santimdir. Listenin en sonunda ise kadın erkek fark etmeksizin ortalama boyun yüz elli sekiz santimetre ile en az olduğu Endonezya var. Anne sütü içen çocukların daha uzun boylu olması yaygın bilinen bir sonuçtur. Süt, peynir, yoğurt, yumurta, balıkların siyah etleri ve bol su tüketimi boyun uzatılmasında oldukça etkili besinler olarak dikkat çeker. Dünya nüfusu üzerinde araştırmalar yapan World Population Review, iki bin yirmi ikinin ülkelere göre boy ortalamalarını açıklamıştır. Türkiye listede yer alan yüz doksan dokuz ülke arasında elli dördüncü durumdadır. Yani orta sıralardayız. İlginç bir bilgi. Ortalama en uzun boylu toplum olan Hollanda'da yeni gelen nesillerin öncekilere göre daha kısa boylu olması bilimsel araştırmalara konu olmuş durumda. Ortalama boydaki azalmanın sebebi olarak Hollanda'ya gelen göçmen nüfusu gösterilse de son dört nesildir Hollanda'da doğanların boy ortalaması da gittikçe kısalıyor. İngiliz bilim dergisi Royal Society'de yayınlanan bir araştırmaya göre Hollandalılar on sekizinci yüzyılda yüz altmış beş santimetre ile Avrupa'nın en kısa boylularıydı. Peki ne oldu da uzadılar? Geçen yüz elli yılda özellikle iyi beslenme alışkanlıkları ve süt ürünlerinin fazla tüketimi sayesinde ortalama yirmi santimetrelik olağanüstü bir büyüme kaydettiler. Günümüzde sorunun nedeni ise kısmen beslenme alışkanlıkları gibi görünse de genel olarak sağlık hizmetlerine erişim, hastalıklar, iklim ve hatta doğal seleksiyon gibi faktörler boy ortalamasını etkileyebilmektedir. Gelelim boy ile karakter ilişkisine. Bilim insanları erkeklerde boy ile içinde narsizm, makyavelizm, psikopatiyi barındıran ve psikolojide karanlık üçlü olarak adlandırılan kişilik özelliklerinin bağlantısını araştırdı. Polonya'daki Wrocław Üniversitesi'nde yürütülen araştırmada bilim insanları daha kısa boylu erkeklerin psikopatik ve narsist eğilimleri olduğunu ve boylarının kısa olmasına rağmen bunun daha güçlü görünmelerine yardımcı olduğunu ortaya koydu. Araştırmanın başındaki isim Monika Kozlowska, insanlar fiziksel olarak güçlü olamayınca bunun yerine psikolojik olarak baskın olabiliyorlar diyor.
Daily Mail'in haberine göre Personality and Individual Difference'da yayınlanan çalışma için Kozlowska, Napolyon kompleksini araştırdı. Kozlowska, daha güçlü görünmek, diğer insanların onları gerçekte olduğundan daha uzun olarak algılamasına neden olabiliyor diye de ekliyor. Daha kısa insanların boylarındaki eksikliklerini telafi etmek için sergilediği otoriter veya saldırgan bir tavra verilen bu isim, adını Fransız devrimi sırasında İngiliz gazeteleri tarafından boyuyla alay edilen Fransız lider Napolyon Bonaparte'dan alıyor. Aslında resmi kayıtlarda Napolyon'un boyu yüz altmış sekiz santimetre olarak geçerken yaşadığı dönem için normal kabul ediliyor. Araştırmacılar üç yüz altmış yedi erkek ve kadınla karanlık üçlü kişilik özelliklerini kullanarak anket yaptılar. Katılımcılara istediğimi elde etmek için başkalarını manipüle etme eğilimindeyim gibi ifadelere ne kadar katıldıklarını sordular. Sonuçlar her iki cinsiyetten daha uzun olmak isteyip de daha kısa olan katılımcıların karanlık üçlü özelliklerinin tümü için daha yüksek puan alma eğiliminde olduğunu gösterdi. Bununla birlikte bu kategorideki erkek katılımcılarda narsizm özelliklerinin güçlü olduğu ortaya çıktı. Araştırmacılar uzun boylu olmak isteyen kısa boylu kadınlarda da hile ve kandırma özelliklerinin daha güçlü olabileceğini tespit etti. Tabii ki şunu herkes biliyor. Boyumuz değiştiremeyeceğimiz bir biyolojik özelliğimizdir. Ama yakışıklılık algısından banka hesabına, ömrün kısa veya uzun olmasına kadar birçok şeyi etkileyebiliyor. Yapılan birçok araştırmada uzun boylu erkeklerin ve kadınların daha çekici göründüğüyle alakalı sonuçlar ortaya çıkmıştır. Yakın zamanda yapılan bir araştırmada ise seçimlerde uzun boylu adayların daha çok oy aldığını gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan tüm başkanlık seçimlerinde iki adaydan hep daha uzun olanı seçim kazanmıştır. Uzun boylu kadın ve erkeklerin daha dominant, sağlıklı ve zeki olduğu, rekabet gerektiren işlere seçilme olasılıklarının daha fazla olduğu düşünülüyor. Bu insanlar daha fazla para kazanıyor. Bunun nedeni mantıken liderlik için önemli olan özelliklerin uzun boyu ile ilişkilendiriliyor olmasıdır. Bütün başarılı insanlar uzun boyludur denemez elbette. Amerika'da Winston Churchill, Martin Luther King, Türkiye'de de Turgut Özal kısa boylu olmalarına rağmen karizmatik ve başarılıydılar. Uzun boy sağlık açısından böyle ufak riskler taşısa da birçok araştırma uzun boyluların mutluluk ve hayattan zevk alma bakımından daha şanslı olduğunu gösteriyor. Bunun arkasında yatan neden ise boy uzunluğunun kariyer olanakları ve kazanılan para üzerinde etkili olmasıdır. Dolayısıyla ilk izlenim açısından uzun boylular daha avantajlı durumdadır. Sporun birçok dalı için uzun bacaklı ve uzun boylu olmak daha önemlidir. İşte kısa boylu erkeklerin bu dezavantajlı durumda arayı kapatmak için kendilerini karakter değişimine zorladıkları malum.
Kısa boylu olmanın avantajları yok mu? Hiç mi yok yani? Kısa boylu olmanın avantajları var mı? Var. Mesela yüz yaşını aşan nüfus bakımından İtalya'nın Sardunya adasındaki bir bölge Avrupa'da ilk sırada geliyor. Akdeniz diyeti ve canlı bir sosyal hayat gibi başka etkenler de önemli görülmekle birlikte insanların biraz kısa boylu olmalarının da bu duruma katkısı olduğu düşünülüyor. Burada yaşlı kuşak erkeklerde ortalama boy yüz altmış santim civarında. Bu sonuç biraz şaşırtıcı. Genel bakış sağlıklı insanların boylarının uzadığı ve boyun genel sağlığın iyi bir göstergesi olduğu yönündedir. Halbuki diyet ve sağlık hizmetleri gibi başka faktörler göz ardı edildiğinde uzun boyluların yaşlandıkça daha fazla sağlık sorunuyla karşılaştığı görülür. bir milyon üç yüz bin İspanyol üzerinde yapılan bir araştırma, boydaki her ekstra santimetrenin ömrü sıfır nokta yedi yıl kısalttığını göstermiştir. Özetle kısa boy genelde daha uzun ömür anlamına gelir. Bütün bu anlattıklarımız yapılan araştırmalara göre önümüze konan genel istatistikler tabii ki. Bu genellemelerin dışına çıkan çok sayıda örnek de var. on sekizinci yüzyılda yaşamış ünlü bilim adamı ve mutasavvıf Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin Marifetnamesi, ansiklopedik bir kitap olmasıyla birlikte fizyonomiye de büyük önem vermiştir. Marifetname'de bulunan dış görünüşe göre bazı özellikler şunlardır. Uzun boylu olan saf olur. Kısa boylu olanın hilesi ve fitnesi çoktur. Orta boylu olan akıllı ve güzel huylu olur. Bunları Marifetname adlı kitabında anlatan İbrahim Hakkı Hazretlerinden ilginç bir hikaye anlatayım size. İbrahim Hakkı ve arkadaşları bir gün yolculuk sırasında bir handa konaklarlar. O zamanlarda İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetname adlı eserini tamamlamıştır. Onları karşılamaya kısa boylu bir hancı gelir ve isteklerinin ne olduğunu sorar. Bunu çok nazik ve güzelce yaptığından İbrahim Hakkı Hazretleri şaşırır. Bakar ki hancının fiziği ile Marifetname'de yazdığı huyu hiç birbirini tutmamaktadır. Hancı onları ağırlayıp uyuyana kadar misafirlerine çok iyi davranmıştır. Gece arkadaşıyla odalarına geçen İbrahim Hakkı Hazretlerinin sabaha kadar uyku tutmaz. Bu hancı nasıl olur da böyle iyi davranır? Hiçbir şekilde eserindeki yazdığı huylara uymaz, yanlışlık bizde mi var diye düşünür durur. Sabah olur ve sıra yapılan hizmetlerin karşılığının hancıya ödenmesine gelir. İstediği ücret çok yüksektir. Hazretin yanındaki arkadaşları ücrete itiraz eder ama nafile. İtiraz edildikçe hancı kızar, kötü huyu ve karakteri ortaya çıkmaya başlar. En son olaya İbrahim Hakkı Hazretleri müdahale eder ve der ki, verin şu hancının parasını da çıkıp gidelim. Bu adamın yüzünden sabaha kadar uyuyamadım zaten. Az daha kitabımı yakacaktım. İnsan fizyonomisinden, onun yüz hatlarından ve bir kısım davranışlarından hareketle karakter tahlilinde bulunan ve tarihte ilmi kıyafet adıyla bilinen alan, bize göre bugün dahi meçhul olan birçok tespitlerde bulunur. Ne var ki bu tiplere sahip insanların çoğu kez aynı karakteri sergilemedikleri de bir gerçektir.
Hatta araştırıldığında çok iyi bir terbiyecinin yanında yetiştikleri, kendi duygularını baskı altına aldıkları ve iradelerini iyi yönde kullandıkları sürece çok iyi ve örnek insanlar oldukları da görülmüştür. Burada eski ve özlü bir deyişi hatırlatmakta fayda var. Kaderimizi belirleyen bedenimizin ölçüsü değil, onu kullanma biçiminizdir. Mesela uzun boylularla alakalı hüküm verirken onlar saftır dersek, kısa boylularla alakalı da hüküm verirken onlar hileci ve fitnecidir dersek, tarihte önemli yer tutan Hazreti Ömer gibi uzun boylu ve Hazreti Ali gibi kısa boylu insanları görmezden gelmiş oluruz. Herkes böyledir dememek kaydıyla bütün bu bilgiler de uydurma bilgiler değildir. Genelde fizyonomiye bakılarak söylenen şeyler bir hakikati barındırır ve zamanla tecrübe edile edile oluşmuş istatistiki bilgilerdir. İnsan irade sahibi bir varlıktır. Yaratılıştan gelen bazı dezavantajlı özelliklerini düzeltebilir. Neticede karakterli, ahlaklı ve iyi bir insan olabilir.